Herkese selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber baştaki gördüğünüz ürünün kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Yani isterseniz lafı hiç uzatmadan direkt kutu açılım videosuna geçelim.
Evet, şimdi şu iPad'imizi bir kenara koyalım. Şimdi geldik Magic Keyboard'umuza. Arkadaşlar Apple burada bile kendisini belli ediyor. Sadece bir kılıfın bile şu şekilde kutusunu bayağı sert ve kalın yapmışlar. Ve vakumlu kutusu yapmışlar. Bunu böyle çekiyorum. Karşımıza Magic Keyboard'umuz çıkıyor. Bunu sallıyorum. Şu şekilde alıyorum. Evet, şu anda Magic Keyboard'umuz elimizde. Kutunun geri kalanında pek bir şey yok zaten. Şimdi gelin şunun bir jelatinden çıkartalım. Güzel yumuşak bir malzemesi var. Bunu böyle açıyorum. Arasında böyle bir kağıt görüyorum. Arkadaşlar alıyorum iPad'imi. Gördüğünüz gibi 3 tane noktası var. Siz de şu anda görüyorsunuz. Sol tarafında herhangi bir şey yok. Bu normalde bu kılıfımız iPad Pro'lar için tasarlanmış bu arada. Gördüğünüz gibi burası kare şeklinde. Kamera kısmı kare şeklinde. iPad Pro'lar için tasarlanmış ama iPad Air 4. nesle ve 5. nesle de oluyor. iPad'de sol tarafında ve Magic Keyboard'da sol tarafında hiçbir şey yok. Ona rağmen sol tarafı şu anda yapıştı mıknatısla. Sol tarafı mıknatısla yapışıyor. Sağ tarafında zaten var. Şu an tamam. Şu an kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, şu anda iPad'imi taktım ve direkt şifremi yazıp kullanmaya başlayabilirim bu Touchpad'li Magic Keyboard'umu. Burada istersem açık kalan uygulamalarımda gezebilirim. İstersem ana sayfama gelirim. İstersem uygulamalarımda dediğim gibi bu şekilde gezebilirim. Bayağı kullanışlı. Buradan istersem istediğim internet sitesinde surf yapabilirim. Hani şu kılıf gerçekten çok kolaylaştırıyor. Normalde işte kısa yollar var. İşte atıyorum bir yerdeyseniz buradaki tuşa ve H'ye bassanız ana ekranınıza falan atıyor. Ama siz 3 parmağınızla eğer bir uygulamadaysanız 3 parmağınızı böyle yukarı atarak onu direkt atabiliyorsunuz ve 3 parmağınızı ortada bekleterek açık kalan uygulamalarınızı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda 3 parmağınızla böyle yana çekerek hafiften tüm uygulamalarınız içinde geçiş yapabiliyorsunuz. Ve bunların hepsi de çok stabil bir şekilde gerçekleşiyor. Bunda gerçekten çok güzel işler yapabiliyorsunuz. Ben artık videolarımı da bu şekilde bunun üstünden editlemeyi düşünüyorum. Sizin de gördüğünüz gibi ya çoğu şey kolaylaştırıyor. Yani sadece bir video editleme değil, gördüğünüz gibi. Birçok işinizi bunda yapabiliyorsunuz. Fotoğraf editlemenizi de yani bu kılıf olunca insana böyle bir şey oluyor. Bir ilham gibi oluyor. Daha rahat, daha zevkli çalışabiliyorsunuz. Touchpad'den böyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Hani bir bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı kullanışlı, bayağı güzel. Klavyemiz de ışıklı. Şu anda onu gösteremedim ama göstereceğim. Aynı zamanda tabii ki de akıllı kılıf özelliği de mevcut. Kapattığınızda iPad'iniz otomatik olarak kapanıyor. Şu kadar açtıktan sonra biraz daha açıyorsunuz ve arkadaşlar bunun buradan böyle çıkarttığınızda otomatik olarak ekranınız açılıyor. Hiçbir şeye basmadan kapattığınızda ekranınız kilitleniyor. Tek elle açılıyor mu diye kontrol ediyorum. Böyle bir yere kadar.
Abi Apple bunu bile kalite yapmış ya. MacBook'ların nasıl kapağı tek elle açılıyor? Bunun da öyle bir olayı var. Şuradaki Caps Lock ışığı bile yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani sadece bir kılıf olarak düşünmeyin dediğim gibi. Tabletinizi bilgisayarınıza çeviren bir alet. Şimdi şu ışıkları kapatalım. Klavye ışığımıza bir bakalım arkadaşlar. Işığı kapattım. Klavye ışığının otomatik olarak açılması lazım. Şöyle dokunayım ve gördüğünüz gibi şu anda klavyenin ışığı otomatik olarak açıldı. Ve siz bu klavyenizin ışığını buradan elinizle de arttırıp azaltabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu anda azaltıyorum. Şu anda arttırıyorum. Hani dediğim gibi hani 5700 TL veriyorsunuz ama gerçekten sonuna kadar hak eden bir cihaz. Şu touchpad olayı zaten bitiriyor. Gördüğünüz gibi klavyenizin ışığını bile ayarlayabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Bay bay.